Mutfaklar hakkında insanların bilmediği bir şey var. En kötü kabuslarınızın sahnesi olabilirler. Şunu hayal edin. Evde yalnızsınız, gece geç saatler ve mutfakta gece atıştırmalığı alıyorsunuz. Her şey normal görünüyor, ta ki hafif bir fısıltı duyana kadar. Donup kalıyorsunuz. Hayal mi ettiniz? Kalbiniz hızla atarken daha dikkatli dinliyorsunuz. Fısıltı daha da güçleniyor, kilerden geliyor. Hiçbir şey bulmayı umarak kapıyı yavaşça açıyorsunuz. Ama bunun yerine karanlıktan size bakan gözler görüyorsunuz. Kapıyı hızla kapatıyorsunuz ama fısıltı devam ediyor, şimdi tüm mutfakta yankılanıyor. Ayrılmaya çalışıyorsunuz ama kapı kıpırdamıyor. Panik başlıyor. Işıklar titriyor, ürkütücü gölgeler oluşturuyor. Ayak sesleri duyuyorsunuz ama orada kimse yok. Fısıltı etrafınızı saran ürpertici bir kahkahaya dönüşüyor. Bıçak kapıyorsunuz ama elleriniz titriyor. Sonra sessizlik, ışıklar sabitleniyor. Kapı kendi kendine gıcırdayarak açılıyor ve siz kalbiniz küt küt atarak mutfaktan fırlıyorsunuz. Mutfağınıza bir daha asla aynı şekilde bakmıyorsunuz. Bir dahaki sefere gece atıştırmalığı istediğinizde unutmayın. Bazı şeylere dokunmamak daha iyidir. İyi uykular.